Merhaba sevgili dostlar. Fotografçılık üzerine küçük tüyolar vereceğimiz kanalıma hoş geldiniz. İsmim Atınç Birol. on üç senedir fotografçılıkla ilgileniyorum. Kariyerimin bir döneminde de Canon firmasında satış danışmanı olarak çalıştım. Fotoğrafçılıkta ilerlememi de Canon Akademi'de aldığım eğitimlere borçlu olduğumu söyleyebilirim. Yaklaşık on senedir düğün fotoğrafçılığı, uzun pozlama fotoğrafçılığı, manzara fotoğrafçılığı ve portre fotoğrafçılığı ile ilgili içerikler üretiyorum. Bu içeriklere de Instagram Atınç Birol hesabından ulaşabilirsiniz. Bu bölümde sizlere kullandığımız fotoğraf makinelerinin nasıl çalıştığını dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Fotoğraf kelimesi Yunanca foton kelimesine dayanmaktadır. Foton ise ışık demektir. Bizler bir nesneden yansıyan ışık sayesinde fotoğraf çekebiliyoruz. Bir nesneden yansıyan ışık bizim fotoğraf makinemizin objektifinden süzülüyor. Diyaframımızdan geçerek örtücü perdemize geliyor. Örtücü perdemiz ise bizim bugün enstantane tabir ettiğimiz değer doğrultusunda açılıp kapanarak sensörün üzerinde görüntünün oluşmasını sağlıyor. Dolayısıyla bugün bir fotoğraf makinesi alma kararı veriyorken bizim karar vermemizi sağlayabilecek en önemli etkenler fotoğraf makinesinin üzerindeki sensörün boyutu, bizim e, makinamızın e, maksimum sağlayabileceği enstantane hızı e, ve e, sensörün ışık hassasiyeti. Bana en çok sorulan sorulardan biri hangi fotoğraf makinesini tercih etmeliyim? Benim ise bu soruya cevabım, videografiyle mi ilgileneceksiniz yoksa fotoğrafçılıkla ilgili projeler mi yapacaksınız? Cevap, her ikisiyle de ya da videografiyle ilgili çalışacağım diyorsanız aynasız bir makine almanızda fayda var. Yeni nesil cihazlara aynasız denmesinin sebebini merak ediyorsanız ise e, aynasız cihazlarda eskiden vizöre görüntü aktarılmak için kullanılan ayna bulunmamakta. E, ne fark ediyor? Artık cihazlarımızda e, E V P tabir ettiğimiz elektronik vizörler var. Elektronik vizörler fotoğrafa yaptığınız her türlü müdahaleyi e, ekrandan görmenizi sağlıyorlar. Eskiden bu böyle değildi. Aynadan yansıyan görüntüyü görüyordunuz ve e, fotoğraf makinenizin e, I S O, enstantane, diyafram açıklığı gibi değerlerini görebiliyordunuz.
Aynasız cihazlar beş eksenli sa- görüntü sabitleyicileriyle e, boyutlarının daha küçük olması, hafif olmaları sayesinde e, ve kaliteli sensörleriyle gerçekten fark yarattılar. Fakat fotoğrafçılıkla profesyonel olarak ilgileneceğim, düğün fotoğrafçılığı gibi bir iş yapacağım diyorsanız mutlaka e, full frame sensöre sahip bir fotoğraf makinesi almanızı tavsiye ederim. Çünkü full frame cihazlar sizin daha düşük ışık şartlarında daha kaliteli çekimler yapabilmenizi sağlayacaklardır. Ve fotoğraflarınızdaki alan derinliği e, crop sensörlü olan cihazlara göre e, çok daha yüksek olacaktır.